Miran hoş geldin. Ben de tam seni arıyordum ha.
E, buldum işte.
Oğlum. Miran Bey'in kahvesi. Sen geç kalmazsın. Sabah gelmeyince de merak ettim, bir aksilik çıktı sandım.
Ya Şadoğlu konağından geliyorum.
Konağa mı gittin? Niye ki sen öğlen görüşecektin onlarla?
Öyle icap etti.
Sen ciddi meselelerde öyle düşüncesiz hareket etmezsin. Fikrini değiştirecek bir şey oldu muhakkak.
Küçük bir kaza diyelim.
Hayır olsun.
Buraya doğru gelirken pazar Şadoğlu'nun kızı atlı önüme fırladı.
Ne?
Atlı araba burun buruna gelince at ürküp kızı üstümden attı. Ezecektim neredeyse.
Kızayım peki?
İyiydi. Gerçi hastaneye götüreyim dedim ama kabul etmedi. Ben de aldım evine götürdüm.
Gitmişken kızlarını istedim deme sakın.
Afiyet olsun. Eyvallah.
Aga acele olmadı mı biraz ya?
Sence? Tam iki yıl onların güvenini kazanmak için bekledim. Önce onlarla toprağımı paylaştım. Onlar da benimle paralarını. Milyon dolarlık anlaşmalar imzaladılar. Yatırımlarımız için krediler çektiler. Ama o kadar güvendiler ki babadan kalma konaklarını otel yapmam için bir an bile düşünmeden verdiler. İlmek ilmek işledim onlara bu güveni. Artık beni iş yaptıkları biri gibi değil, yakınları gibi gördüler. Bana öyle güveniyorlar ki şu an canlarını istesem bir an bile düşünmeden verecekler. Yani kardeşim anlayacağın kızlarını istemek için ortam müsaitti. Doğru zamanda.
Vay be. Ne dediler peki?
Düşünüp haber verecekler.
Aga biliyorsun yalnız. Hayır da diyebilirler.
Hayır demek onlar için bir seçenek değil. Ben bu planda hiçbir açık, hiçbir eksik bırakmadım. Bu kızı verecekler. İşte ondan sonra da Şadoğlu'nun ne adı kalacak ne itibarı.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.